Bugün üzerimde birazcık miskinlik var. Kendimi çok fazla enerjik bulamıyorum bugün nedense. Ayrıca bacaklarım aşırı derecede ağrıyor. Bunun da neden olduğunu anlamadım. Çünkü dün böyle aşırı derecede e, bacaklarımı ağrıtacak bir şey yapmadım. Bir akşamüstü temizlik yapmıştım. Onunla mı alakalı bilmiyorum. Çünkü temizliği yaptıktan sonra böyle gece tam yatağa gireceğim esnada öyle aşırı derecede ağrımaya başladı ve hala devam ediyor. Ben her sabah böyle çok yorgun uyanıyordum. Çok bitkin oluyordum. Akşama kadar esniyordum. Böyle en sinir olduğum şey bu arada da gün içerisinde sürekli esnemek. Sanki o gün hiçbir uykunu alamamışsın ama o kadar çok uyuyorsun ki uykunu alamaman imkansız. Çok sinirleniyordum böyle olunca. Ben bu aralar şunu deniyorum. Önce iki gün boyunca telefonumu yanımda tutmadım. İşte bir gün çalışma masama koydum, bir gün dolabın içine koydum. Yatarken böyle birazcık rahatsız olarak yatıyordum. Hani telefonuma hızlı bir şekilde ulaşamam, kalkmam gerekiyor, almam gerekiyor falan diye.
Hani bu şey değil, sabah Instagram'a girebilmek için telefonu yanıma koymam değil. Herhangi bir afet falan öyle bir durum olursa veya ne bileyim hırsız falan girerse Allah korusun. E, direkt böyle telefonumu alıp ne bileyim mesela hırsız girdiğinde bir şey hayal ediyorum. Of, böyle bir şey hayal etmem normal değil bence. Telefonumu alıyorum ve hemen böyle işte birine yazıyorum, babama yazıyorum falan. Baba bak işte evde hırsız var haberin olsun falan diye. Babam da geceleyin mesajı okuyor. Ne kadar mantıklı bir düşünce bilmiyorum ama neyse yanımda olsun istiyorum yani. Öyle iki gün boyunca bunu denedim. Bu arada denediğim ilk gün o kadar çok fark etti ki böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Uyandıktan sonra böyle bir anda ayıldım, böyle kendime geldim, enerjim yerinde, kalkıp böyle her şeyi yapabiliyorum falan. Çok güzeldi ya cidden. İkinci gün de yine aynı şekilde ikinci gün dolabımın içine koydum. Ayıldım yani, böyle normalde uyandığımda böyle yatakta dolanıyorum, bakıyorum etrafa, ayılamıyorum, ayağa kalkıyorum, diğer odaya gidiyorum, oturuyorum falan. Çok gerçekten çok etki ediyormuş bu. Neyse, şimdi birazcık ders çalışacağım. Sonra da kahvaltı hazırlayacağım inşallah. Evde o kadar çok canım sıkıldı ki böyle buraya geldim. Şimdi oturuyorum burada. Yanıma da çantamı aldım. Çantamın içinde Kur'an'ım, mealim, ondan sonra okuduğum kitabım falan hepsi yanımda. O kadar canım sıkılıyor ki şu anda ve böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor. Dedim ki birazcık geleyim burada oturayım. En azından Kur'an falan okuyayım. Birazcık değişik bir hava alayım. Ortamımı değiştireyim, yoksa sıkıntıdan patlayacağım. Ve evden çıkarken de alakasız yeğenimden kaçmaya çalıştım falan. Böyle hızlı hızlı çıktım.
Çok yorucu bir gündü ve gün sonundan size merhaba diyorum. Bugün misafirimiz geldi. Kadın Çekyalı, adam ise Cezayirliydi. Ve biz birkaç keredir görüşüyoruz. Birlikte onlar buraya geldiklerinde davet ediyoruz. Birbirimizin dilini bilsek çok iyi anlaşabileceğimiz insanlar ama Google çeviriden birazcık anlaşmaya çalıştık. Günün yoruculuğu aslında bundan değil de daha çok bugün yeğenim hastaydı. O yüzden onu hastaneye götürmemiz gerekti. Şimdi dedim ki bana verdiği hediyeyi açalım birlikte. Çünkü çok tatlı şeyler. Tam benlik şeyler. Şöyle bir paket. Paketin güzelliği zaten ayrı bir şey. Şöyle. Papatyaları çok severim bu arada. <laughs> O yüzden bu paket çok tatlı. Şöyle vücut spreyi. Şöyle bir maske hediye etti. Ve e, tam benlik şeyler ya. Bakım ürünlerine bayılıyorum. Çok güzel bak. Bakım ürünleri ve teknoloji ürünleri benim en sevdiğim şeyler. Asıl paket burada.
Şöyle az önce çeviriden baktım ne olduğuna. Ee, ikisi de el ve tırnak bakım kremiymiş. Böyle iki paket, yanında da bir tane hediye anahtarlık var. Bu da çok tatlı değil mi? Baksanıza. Ve bunun paketlemesi de çok güzel. Bu pakette göstermek istedim. Bu da annemin hediyesi. Şöyle e, argan yağı. Saçları nemlendirmek için kullanıyorlar sanırım. Böyle çok tatlı bir kutusu var ve kokusu o kadar çok güzel ki. Keşke kokusunu buradan gönderebilsem. Aynı şekilde bunu da. Bu da e, internette görüyorsunuzdur bence. Küvetin içine atmak için. Böyle bunun da kokusu çok güzel. Ve böyle bunu küvetin içine atıyorsun. Köpürüyor gibi bir şeyler oluyor. Öyle yani. Bunları da göstermek istedim. Saat aşırı geç oldu. Ben yatıyorum.
Bana bir tane kova ver. Ya da poşet.
Ne yapacaksın?
Ee, babaannemden bir tane bir bastık. Ee,
Tamam veriyorum, dur. Söyleme. Neredesin?
tam, tam buradayım.
Ah.
Tamam dur atma. Geleyim de at. At.
Şu keki fırından almam lazım acilen. Evdeki fırın bozuk olduğu için dışarıda bir tane daha fırın var. Pişirdim. Sizi şöyle koysam olur mu acaba? Biraz yakmış olabilirim. Az önce baktığımda olmamış gibiydi. Elim yandı. O yüzden birazcık daha beklesin dedim. Öyle çok kızardı. Şu ikindi vakti buraya böyle güneş vuruyor ya, o kadar çok seviniyorum ki. Ya ikindi güneşi beni motive ediyor. Bak sabahtan beri hiçbir şey yapasım gelmiyor ve böyle çok canım sıkılıyor. Ama şu an bu saatlerde bakın hemen video açıyorum. Sonra hemen diyorum ki bir ders çalışmaya oturayım falan diyorum. İkindi vakti tam benlik bir vakit ya. Neyse, kekim böyle oldu. Elmalı tarçınlı kek yaptım. Ee, içinde az biraz havuç da var. Havuçları rendeleyerek değil de direkt e, küp küp böyle cacığın içine keser gibi keserek attım. E, elmaları da aynı şekilde böyle sanki patates kavuracakmışım gibi kestim. E, ve bu şekilde çok güzel oluyor. Böyle elmalar kaşar gibi eriyor. Havuçlu denememiştim bu tarifi. Havuçlu yaptım. Birazcık da damla çikolatası falan koydum. Şurada bir tanesi var. Diğerleri içine girmiş büyük ihtimalle. Şimdi şöyle güzel birkaç dilim alayım.
Ay, yamuk kestim. Kameraya bakarak kesmeye çalışıyorum şu an. Saçma bir şekilde. Bu arada canları çekenler varsa haklarını helal etsinler. Bunu da eğer isterseniz, çok kötü kestim şu an ya. Neyse. Ee, tarifini yazarım isterseniz. Tadını merak ediyorum. Uzun zamandır yapmıyordum. Sanki börek gibi oldu. Bir dilim daha koyacağım. Bütün çikolatalar dibine çökmüş. O yüzden yok üstünde. Ve sanki elma biraz fazla mı gelmiş? Çünkü harç az gibi. Bakın şurada havuçlar var. Şuradan sevdiğim bir kupa alayım. Şunu almak istiyorum. Bu arada geçen kılıflarımı açtığım bir video çekmiştim. Bu videonun içinde yani. Bu videoyu bu arada o kadar aralıklı çektim ki yani bir hafta içerisinde ara ara videolar çekmişim ve böyle sanki çok eskiden çekmişim gibi hissediyorum. Şimdi normalde iki üç gün üst üste çekerdim. Neyse, şimdi o kılıfları açtığım videoda baktım ki çok fazla belli olmamış, gözükmemiş. Dedim ki şöyle net bir şekilde göstereyim aldığım kılıfları. Şunlar zaten eski olanlar. Zaten belli oluyorlar, o kadar sararmışlar ki. Bu da eskisi. Şunlar da yeni aldım. Böyle bir tane şeffaf aldım. Ben genelde şeffaf kılıf kullanmayı seviyorum. Bunları da çok fazla kullandım. Ve e, bu tarz böyle silikon renkli kılıflardan daha çok benim şeffaf kılıflar çok hoşuma gidiyor. Bunu telefonumu kırdığım için aldım. Şöyle bir şey oldu. Ben e, geçenlerde telefonumu yine aynı tripoda takmıştım ve e, elim çarptı. Telefonun üstünde kılıf yoktu. Yani kılıfsız direkt koymuştum tripoda. Sonra yere düştü. Sonra alt kısmı çatladı. Birazdan gösteririm. Çok moralim bozuldu. O aralar zaten kılıf almayı düşünüyordum. Kılıf sipariş verdim. Dedim ki bari şöyle bir iki tanesini. Şu da birazcık böyle belli etmiyor gibi diye düşündüm. Öyle aldım ama belli ediyormuş. Bunu da çok uzun zamandır istiyordum. Böyle fotoğraf falan çıkartmıştım. E, arkasına böyle küçük bir fotoğraf falan koyarım. O şekilde kullanırım diye düşünüyordum. Ama niye daha önceden şeffaf kılıf almamışım bilmiyorum. Çünkü şeffaf kılıf çok güzel oldu. Telefonum kırıldıktan sonra bunu fark ettim. Neyse, diğeri şöyle. Renkleri çok belli olmuyor. Şu an güneş bir açıp bir kapanıyor. Böyle bordo zaten görmüşsünüzdür.
Bir de şöyle aldım. Bir de şu an telefonumda takılı olan var. Bunu bu tripodda kullanmak için aldım. Onu da göstereceğim. Şöyle çıkarttım. Bu tripodda kullanmak için aldım. Şu özelliği olmasından dolayı aldım bunu. Ee, te-, yine tripoda taktığımda düşer müşer diye korkarak böyle bunu aldım. Yine çok belli olmuyor ama. Dur şöyle. Hı. Böyle. Ve çok tatlı ya. Çok beğendim. Şunları aldığım yerden almıştım. Şunu başka bir yerden aldım da bunların hepsi aynı yerden ve memnunum ya. Hoşuma gidiyor. Şöyle banyo dolabını da göstereceğim. Böyle kırdım telefonumu. Şu tripodda takılıydı ve düştü. Çok aşırı derecede içim yandı çünkü benim ilk sıfır telefonumdu. Ama artık yapacak bir şey yok. Bir bunun tadına bakalım. Tadı güzel olmuş ya. Tam bir ev keki. Ama havuç böyle sanırım rendelenerek daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama beğendim yani, memnunum kekimden şu anlık. Ben telefonuma çekim yaptığım için anneminkiyle derslerime gireceğim.